Geldim.
Hoş geldin.
Bakalım ne yapmış bu sefer. Hoş bulduk.
Ben öyle mi konuşuyorum gerçekten ya?
Estağfurullah.
Ya Tukan. Bak biri bana vurdu. Kim vurdu arkadan? Arkadan biri Nemesis.
Önüme geçtin. Önüme geçtin. Önüme geçtin. Önüme geçtin. Ağzına sıçarım senin.
Ya şu oyunu da oynayak bu arada ya. Yarı, yarıda kaldı bu oyun.
Bakın Screamer zombiler var. Böyle radyo sesi gibi çıkarıyorlar, tamam mı? ee, onları Gördüğünüz an...
Radyo sesi gibi.
Evet. Megafon sesi gibi. Onu gördüğünüz an öldürün, yoksa o bayağı dalga dalga şey çağırıyor, zombi çağırıyor. Ne oluyor lan?
O ne lan? Oha çatılara.
O
Arkadaşlar koşun. Tuğkan abi yayın açıyor. Çıplak yayın yapacakmış. Kulak yalamalı A S M R yapacakmış.
Evet, toksikler. Toksiklere gireceğiz bugün.
Allah!
Karşıya bak! Karşıya bak! <laughs> Fulya bak.
Ha, kapıyı kapat.
Oğlum biz bunu daha önceden niye yapmadık? Fulya lan keşke gerçekte oyun falan oynarken de öyle kurtarsan bizi hep ya. Anamızı ağlatıyorsun ya. Hiçbir oyunu bitiremiyoruz ya.
Siktik bak, hazır olun chat. Chat harbi hazır olun, burayı yenemezler.
Abi, abi bizde, bizde. Burası bizde.
Bizde.
Bak Yasa düşünüyor şu an.
Tamam öne geldim.
Tarık gitti.
Hayırdır lan? Gel lan! Amına kodum!
Oo geldiler geldiler geldiler.
Lanet olsun! You got them! Motherfucker! Oğlum beni koruyun! Beni koruyun! Oh!
Oh, arkam.
Arkadaşlar arkayı tutamıyorum. <laughs> Silahın adını görmedim ya. Koruyun! Oh!
Oh, arkam.
Arkadaşlar arkayı tutamıyorum.
C four A C I System Online. Toksik kitle algılandı. Silahlar aktif. Büyük harf kullanma.
Çaycı. <laughs> Robot amına koyayım. <laughs>
Abi sen kaç, ben bunları hallederim. Küfür etme. Darlama.
Çok iyi ya. Abi sen kaç.
Şurada bir tane daha medkit vardı. Onu kim aldı?
Ben almadım.
Ben de almadım. Mert.
Ben almadım.
<laughs> Bak burada dikkat etmemiz lazım işte arkadaşlar.
Dikkat edin harbi.
Şimdi burada ses çıkarmayalım lütfen.
Bak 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 şurada lazer var bak, gördün mü? Lazere değil değil dikkat edin.
Aa dur bakayım, patlatayım mı onu bir?
Ha e, ateş mi edeceğiz?
Yo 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 bomba o bomba, sakın sıkmayın.
Arkadaşlar aşağıya bomba atayım mı?
Hayır hayır.
Tüküreyim mi lan?
Allah belanı vermesin. Orada var diyorum sabahtan beri ya.
Ağzımda.
Ya ayıp ya.
Ne oldu amına koyayım, tükürdü bana, döl attı. Aa!
Lazım abi, ne yapıyorsun orada?
Oğlum düştüm düştüm, ne yapayım? Ben öldüm yüksek ihtimal. Adam! Amına kodumun hayatı. Dararay dara.
Amına kodukları ı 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 ı.
Çok iyi ya.
Bize kasa toplayacakmış. Kordi'yle kafes dövüşü de yapacakmış. Hem de ellerini kullanmadan.
Abi Eightborn ne zaman abi abi videoya çıkmışım abi. Kuruk leblebi beni yapmış abi, Eightborn ne zaman abi. <laughs> Ey Allah'ım çok güzel. Eline sağlık kardeşim. Şöyle linkini atayım. Adam yayında değil, Eightborn ne? <laughs> Abi seviyorum seni. Eyvallah Kurukçum. Eline koluna sağlık. Vallahi çok güzel olmuş.